Merhaba arkadaşlar. Tavuklarımızı kuluçkaya yatırırken öncelikle yumurtalarımızı seçeceğiz. Bu benim 10 senenin üzerinde tavuklarımı besliyorum ve kendi tavuklarımı üretiyorum. Tecrübeye dayalı bir bilgi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kuluçkaya koyacağımız yumurtaların en fazla 2-3 gün olmasında fayda var. Eski yumurta pek sonuç vermiyor. Bu yumurtalarımız temiz olması gerek, kabuklarının sağlam olması gerek ve su görmemiş olması gerek. Yani çamura suya maruz kalmaması gerek. Şimdi yumurtalarımızı 2-3 günlüklerden seçtik. Tavukların altına tavuğun büyüklüğüne göre 9, 11, 13, 15 tek sayı olarak koyabiliyoruz. Bunu bir kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi hepimizde bir cep telefonu var. Cep telefonumuzun fenerini yaktığımız zaman görüyorsunuz insan parmağını dahi geçebiliyor bu ışık. Bu şekilde önce yumurtalarımızı kontrol edeceğiz. Yumurtamıza bakıyoruz. Sarısıyla beyazı ayrı, birbirine karışmamış. Birbirine karışmamış. Gördüğünüz gibi. Ve hava boşluğu yok. Bu yumurta hem taze hem de folla konabilir kuluçka için. Gayet iyi bir yumurta. Kabuğu temiz, herhangi bir kırık yok, hava boşluğu yok. Şimdi bunu tavuğun altına koyduktan sonra arkadaşlar 3 gün sonra bu yumurta dönmeye başlayacak. Bunu zaman zaman bu şekilde cep telefonumuzun ışığını kullanarak, fener ışığını kullanarak bunu kontrol edebiliriz. Üçüncü günde hafif içerisinde bir canlılık gözükecek arkadaşlar. Üçüncü günde. Altıncı günde bu daha çoğalacak. Daha çoğalacak. Hemen bir şekil belirlenmeye başlayacak. Civciv şeklinde. 8 ve 11 veya 12 günde 12. gün tamamen civcivi bu yumurtada bu şekilde görebileceğiz. Nedir bu yumurtaya baktığımız zaman ışık az geçecek ve içinde bir renkte siyahlanma meydana gelecek ve civcivin hemen hemen yapılarının büyük kısmını bunda görebileceğiz.
12. günde bu şekilde bakar da yumurtanın sarısı beyazına karışmışsa ve hava boşluğu varsa bunları ayırt ediyorum ben. Ayırt ediyorum. Kalanları içinde hafif bir canlı görüntüsü, civciv görüntüsü oluşanları tavuğun altında bırakıyorum. Baştan itibaren yumurtamızı bu şekilde seçer de tavuğun altına korsak, kuluçkaya korsak fire çok az oluyor. Çok az fire veriyor. Ve boş yere yumurta koymamış oluyoruz. Önce yumurtamızı seçeceğiz. Bu şekilde sağlam yumurtalar, kabuğu sağlam ve su görmemiş. Ve içinde de siyah, beyaz, kırmızısı birbirinden ayrı olan yumurtaları bu şekilde. Arkasından 3. 6, 8 gün ben kontrol etmiyorum. Ancak 11 veya 12. günde kontrol ederek sağlamları bırakıp diğerlerini ayırıyorum. Bu şekilde civciv çıkma ihtimali bayağı yükseliyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.